Seri aksamadı. Bu arada abone olun, like atın. Neyse arkadaşlar. Bugün bu oyunun ismi neydi? Heh, Our Empires'ta bin yedi yüz yetmiş beş Türkiye Amerika'ya gelseydi adlı senaryoyu indirdim. Aa, orada Romanya bayrağı var. Gördünüz herhalde. Etrafını çizdim. Play. Şimdi Türkiye olacağız. Ee, normalde bu İngilizceydi. Ben Google çevirden <clears throat> çevirdiğim için kaydet dedi. Aa, Almanya'da varmış. İlk defa deniyor. üç mod indirili. Mod yapıyorlarmış ya. Ben mod yaptıklarını biliyordum da böyle modlar yapıldığını bilmiyordum.
Abi sen mi yaptın modu?
Hayır.
O zaman linkini koy aşağı modu.
Linkini koyamam ki.
Abi oradan girdiğin sitenin ismini ya, kopyalayıp yapıştıracağım.
Efe.
Bu kadar basit.
Telif.
Oradan telif abi oradan telif yenmiyor.
Telif. Ya Efe ya, koyma gibi bir şeyim yok. Ben telefondan yayınlayacağım. Teker teker yazacağım.
Tamam. Tamam, bilgisayara geçir. Oradan da okursun, oradan da yazarsın.
Gerçekten indirdim ama, değil mi?
Abi ben bakmadım ki.
Ama indirildiğini görmüştün sen.
Ya abi ya anlat. Ben bir kere telefona bakmadım bugün.
Doğru.
Nereden gördün?
Harbi.
Neyse abi sitenin ismini koyarsın, ben de oynarım.
Efe ya, ben sitenin ismini koymayı hiç sevmiyorum. Sen kanalını koyarım en çok, o kadar.
Ya yalan.
Yemin ederim ki.
Evet.
Tövbe etmeyeceğim.
<laughs> Biraz da tövbe.
Ben ilk önce Amerika'ya da alacağım.
Ha bu video bittikten sonra tövbe edeceğim değil mi?
Yemin ederim ki etmeyeceğim.
Değil mi? Bak tövbe edersin.
Amerikan kalelerini top atışlarımla yok edeceğim. Bu arada arkadaşlar, e, kendi safevimiz var bizim. Haberiniz olsun. Aa, yemek yetmiyor bunlara.
<laughs>
Bunlar aç göz olmuş. Modları keşke o kadar indirmeyeydim ya. Modların bazılarını bilmiyorum, okuyup geliyorum. Siteden okudum, bir de Efe'ye de gösterdim. Değil mi Efe?
Gerçek misin?
He. Ben yalan mı söylerim?
Aklıma bir şey geldi. Bir dur dur sana.
Aa, bilim vardı. Ben hemen bir bilimden şuna hatta yemeği vereyim. Bizimkiler aç gözlüler hala yemek isteyecek eminim. Aa, Osmanlı olarak geçiyor. Yaşasın. <laughs> Aklıma bir şey geldi. Aa, hiç savaş yok şu an. Diplomasi. Saldırmazlık paktı isteyeyim. Önceki seride saldırmazlık paktı yapıyordum video arkası ama çalışmıyordu. Neden mi ani saldırılar vardı? Benim en sinir olduğum nokta da bu. Bu siteden ne indirirsen indir ani saldırı oluyor. Değil mi Efe?
Ha, ben bilmiyorum ki, oynamadım. Our Empires'ı oynamıyorum ya.
Ha doğru, sen hiç oynamıyorsun ki. Bu arada Amerikalıları İngilizler sömürdü gene.
Ben Roblox, P U B G oynuyorum.
Sömüreceği gibi. <laughs> Tamam. Ha bu arada.
Ha bir de M S Creator.
Bu arada Efe, e, senin kanalına içi, özel içerikler vardı. İlk videona göre bir tane mod yapacağım Minecraft'ta. Ama bir tane karakter olacak. Aa, İngilizlerle ittifak oldum.
Niçin o?
Efe, İngilizler buradaki en süper güç. Fransızları tokatlamışım ha.
Lan full savunma paktı, saldırmazlık paktı imzayla sonsuz. Ay bu arada bir gün oyunda o gerçekte bir gün geçtiği için oyunu unutabiliyor.
Evet de.
O yüzden savaşsındır.
Hı hı. Hemen ben bir sonraki tura geçeyim. Bu arada ülkelere bakayım. Şurası zaten... Aa, Almanya buraya koloni yapmış. Ona Cuguli diyeceğim. Aa, aa Portekiz'miş. Ben Brezilya diyordum. Fransa Guyanası. Fransızlar dünyayı sömürmüş resmen. Bu ne? Bak bak.
Abi sana kötü bir şey söyleyeceğim ki.
Söyle.
Bu ne?
Ha, ha bu arada bu benim vasalım arkadaşlar. Modda vasal olarak geçiyor.
Abi. Peki ya şu ne? Portekiz!
Evet. Evet. Neyse Efe.
Ha Portekiz Brezilya'ya almış.
Hmm.
Süper güç. Yeni süper gücümüz belli oldu. Değil mi?
Espri mi bu?
Hayır.
Esprisi hiç güzel değil.
Espri değil. Güzel değil. Değil mi?
Hı hı.
Hemen ben bir şuradan yeni araştırmam olan Seafaring'i Portekiz ile ticaret anlaşmasını da imzalıyorum. Almanlar yine İspanya dur. Oha, bunların ittifakı varmış.
Kimin?
Bak böyle bir. Bu ittifak şöyle. Oha, bayağı büyük bir ittifak. Ama ittifak gelmeyeceği için onu yiyecek. Hem de çatır çutur.
Abi yanında da bir tane içecek olması lazım ama.
<laughs>
Diyeceksen içecek olmazsa olmaz.
Doğru.
İçecek olarak kimi yiyeceksin? Şu alttaki Gür adaları ye.
Hem... Hayır.
E ama abi o zaman gitmiyor ki. İçeceksiz iyi gitmez.
Ya kötü esprilerini yapma. Benim en nefret ettiğim espriyi yapma. Şimdi biz buradan hemen yeneriz artık. Kimse savaşı ilan etmesin de. Bu arada buradaki amacımız ıı, ne denir? Tüm Amerika'yı ele geçirmek değil. Amerika işte iki bin yirmi bir yılına beklemek. Yıl bir de daha bin yedi yüz yetmiş dokuz. Ya nasıl? seksen olaydı bari.
Şaka şaka.
Hemen sonraki tur.
Abi tekne sandım.
Efe, Amerika yıkıldı artık.
Abi rahatım o yüzden. Sonuçta ben uğraşmayacağım.
Hı hı.
Rahatım o yüzden.
Amerika isyanını bastırırsam İngiltere... Aa, Fransızlar bana dalmıyor, çok iyi. Benim vasalım dalmasın da yeter. Yani bu mu, neden benim vasalım bu arada? Neyse. Bunu soracak kadar düşünemem. Dur, başkentimiz burası bu oyunda. Başkent gittiği anda bayağı bir ekonomi kaybediyorsun falan. Bu modda öyle bir özellik de var. Ha, yeni savaş çıkmış, hemen öğreniyorum. Oha, hayır, ben savunmalıyım artık.
Şimdi eğer Fransızlar bana dalırsa diye savunmamı aldım. Ve de sonraki tura da geç.
Ha bir durdursana.
Tamam. Videoya belli montajlar yaparım. Hemen şunları da ben bir yok edeyim. Hayır. Onlar biraz savunmayı öğrenmiş. Şuradaki askeri birliklerimi takviye etmeliyim. Azıcık yer kaldı, Washington'a gireceğiz. Zaten girersek askeri çok az eğitilir. Oha!
Ay. Tekrar durdur.
Hayır.
Ha ha ha.
Efendim birkaç sorusundan sonra geri geldik. Herhalde yenerim bu sefer. Heh.
Tabii tekrar.
Bu video biraz kısa olacak sanırım. Dur. Şurası bizim başkentimizdi değil mi? Dur, krallığımı ilan edeyim. Ben bu arada şunları yapmayı biliyorum ama çok sevmiyorum ya. Üç bence daha da iyi. Efendim Efe?
Ya bir YouTuber'ın ismini söyleyecektim de şimdi telif yeriz meriz uğraşamam.
Söyle. Hangi harf?
Hatta yok. Söylemeyeyim.
D S için miydi?
Ay ne seçtin lan?
Bir şey olmuyor.
Neyse yüz seksen yedi al. Tam ismini söyle.
Tamam. Ama Orhan deme ya.
Tamam mı?
He. Oha, bayağı geliştik. Ekonomiye bakın, ekonomiye. Yıla bakalım. bin sekiz yüz. En azından hızlı artmış. Ha bu arada bayağı iyi toprağımız oldu. Şuradan. Treating Colonies. Şimdi işin bitmedi mi? La ondan dokuz yüz ekonomi alıyordum zaten. Tüm ekonomi kaynağımdı resmen.
İngiltere zaten yıkıldı yıkılacak. Arkadan bıçaklamaz Türk. Ama Türk olmasaydım şimdiden yok etmiştim onu. Ama ona yardım etmeyeceğim. Aa, bu arada Fransa bayağı güçlendi. Bana başka kimse savaşı ilan etmesin yeter. Heh, devam edelim. Bu arada reklamı bir daha izlemeyeceğim. Şuradan ben bir şey alayım.
Abi inşallah reklam gelmez.
beş saniye. Hadi devam edelim. Dur ben şu moddan çıkmayı bilmeyeyim. Heh, düzeldi. Ekran resmi de hazır. Oh. Hayat bana zor gerçekten.
Abi sayfa efekti yapayım mı?
He.
Tamam. Al.
Ama gerçek sayfayla yaptın.
Evet. Ne yapayım? Ödev yapıyorum. Öyle.
Lan buradan. He, üstümüzdeki deniz. Oha, neyse videoyu kapatmalıyım. on beş dakika oldu sanırım. Ben şurayı korumazsam yıkılacağım artık. Threaten Colonies'le barış yapmak isteyeceğim. Kabul eder umarım. Etmezse naneyi yedik yani. Dur.
Abi bir saniye durdur sana.
Hayır.
Hadi bir saniye bakacağım.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bu video bitti. Efe'min nazıyla.